Şey,
Anten bantı.
Anten bant.
Anten bantı çıkmış.
O bantı söküyorum. Efendim abi.
Abi sen biraz azıcık gaz ver. Şimdi biraz rolantini artırayım da. Şimdi arkasından da çok kaldıralım. Çekil sen kardeşim.
Ya bir git. Hemşerim çekil ya dur. Şş, kalkacak oğlum.
Kısa kaldı.
Hayret bir şeysin ya.
Fren.
Abi çok kaldırma, çok kaldırma bu arkasını.
Tamam.
Kalkıyoruz. Oo süper.
Ya oğlum benim mermi gibi gidiyor be.
Oo.
<laughs> Kaybettim.
İyi de beyaz olunca biraz sakat ya.
Evet, gözükmüyor.
Abi gerime gelin, tamam mı? Geriden.
Verme.
İbo çekil arkamdan.
Can kuşum benim.
Arka ağır geldi. <laughs> Yanlış hesaplamışım.
Kim? Gerçekten mi?
Ha.
Sökeriz, bir şey değil ki.
He?
Bir tane pil takalım abi.
Pili yok ederiz ya.
Böyle daha iyi olur ya. Şöyle bir tane.
Evet, çok güzel yakaladım ama geçerken.
Gerimde durun da abi, oldu mu?
Tamam.
Ben göremeyebilirim, her an görüntü kaybolur.
Geçiyoruz.
Meydan turu istikametini değiştiriyorum abi. Bir inişe yaklaşayım da.
Yavaş, ani alma.
He? Vallahi rolanti çok fazla, bu inmez.
Süperdi.
Hakikaten iyi.
Benim işlerimi gördükten sonra İbo tabii buna <laughs> mükemmeldi.
Hakan gördün mü elektriği?
Gördüm abi. Aynısını yaptım ben de geçen hafta. Siz yoktunuz yani. Şahit yoktu yanımda.
Genelde hep emergency indirmeye alıştığı için motor susmuşken falan güvenli indirebiliyor arkadaş.
<laughs> Burada hep motor stall oluyor falan bir şey oluyor. Bir anormal iniş yapıyorum.
Abi bir de pilleri söküp bakalım mı?
Tamam abi.
Evet. Uçağımız taksi yapıyor.
Ben susturayım, siz yaklaşmayın da.
Taksi yapıyor daha doğrusu. Taksi ne ya?
Turnaround zamanı başladı. Motor sustu mu?
Boom.
Sustu. Heh, tamam.